Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki yumurtaları deneyeceğiz. Bakalım yumurtalarımız nasıl? İlk önce şuradan ekipmanlarımızı alalım. Şöyle. Evet. Şöyle yayımız, okumuz, yatak da alalım. Gece olursa yatarız. Şunları niye koymuşlar anlamadım. Şu tamam. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi şunu alalım. Sopa, sopa da elimizde kalsın. Bunu böyle yapalım. Şöyle. Tamam. Evet. Tamam. Arkadaşlar bir de kılıç alalım bir tane ya. Kılıç almamışız. Şöyle. Evet, kılıç da bir tane alalım. Öldürürüz. Domuzu öldürelim. Evet, ilk baştan başlayalım. Neymiş? Tavuk. Tavuğu biliyoruz zaten. Evet, tipinden belli zaten. Ama tavukçuk. Üf. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şuradan başlamıştık. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi arıyla devam ediyoruz. Evet, arı da buharlarda yine. Şöyle tipine bir bakalım. Evet, tipini bize göstersen. Bakın gerçekten güzel animasyon. Kanatları bayağı güzel. İnek. Aa, çok tatlı ama ölmen lazım. Tek vuruşta öldü be. Evet, devam ediyorum. Evet, şunu da şuraya koyalım. Şöyle. Bu arada oyun oyunlarımıza biliyorsunuz yeni şeyler geliyor gerçekten. Ee, evet, katır. Merhaba, üzerine çıkabilir miyiz? Evet.
Beğenmedim mi peki? Sen kimsin de beni beğenmiyorsun? <laughs> Evet, kurt. Merhaba kurtçuk. Bana saldırır mısın? Dur, hayatta kalma yapalım. Bir bana saldırıyor mu onu merak ettim. Şöyle. Selam kurtçuk. Abi tek vuruşta öldü. Bir daha yapalım o zaman. Abi yine tek vuruşta öldü. Neyse. Lama. Hmm. Hayatta kalma daha iyi ya. Hayatta kalma olsun. Evet. Üzerine çık. Hmm, lamalar aslında çok hemen seviyor. Evet. Sevdi bizi. Tamam, çıkabilir miyim? Çıkmak istiyorum ama. Heh. Ne de biliyor muyum? Ne oluyor? Ne oldu anlamadım. Sen mi bana vurdun? Hoşum. Aa, çok tatlı bir inek ha. Ama geber. Evet, domuz. Domuzu zaten daha yeni gördük. Çok iğrenç bir sesin var senin. Kedi. Aa, bayağı tatlı. Bu da tek vuruşta öldü. Aa, bu da tek vuruşta öldü. Burası burada kalıyor ama. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi biz katırı bu arada gördük. Tamam, neyse. Koyun. Me, nasılsın? Bunun ağzı şapşik gibi duruyor ya. Bu da tek vuruşta öldü. Kutup ayısı. Abi bu bizim. Bunu hayatta kalma yapsam acaba bize. Aa, iki tane koydum. Neyse. Hayatta kalma yapalım. Bize. Aa, saldırıyor. Bak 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 bak. Saldırıyor bak. Sen niye saldırmıyorsun lan? Yaydan kaçmış oldu. Üf. Çok kötü vuruyor bu arada ha. Vallahi çok kötü vuruyor. Evet, vahşi kedi ne ya? Vahşi kedi. Bakalım, onu merak ettim. Vahşi kedi. Oo. Leopar gibi. Leopara benziyor. Bize saldırmıyor, yok. Hayatta kalma olsa acaba saldırır mı? Kutup ayısını gördük. Zombi piglin. Ha, zombi pigman. Böyle zombi ile pigmanın karışımı. Şu yan tarafı ne lan? Ok mu? Şey, okçu, iskelet okçuya benziyor. Aa, iki tane olmuş. Selam.
Kendinizi güçlü o kadar da zannetmeyin bence. Evet, hemen şöyle koyalım bunları da. Papağanı görmedik. Papağan. Hmm. Papağan da bayağı güzel. Bak bak. Siz kalın ya. Siz kalın, tamam mı? Siz huzur veriyorsunuz. Katırı da koy. Evet. Şimdi. Arkadaşlar bir süreliğine bir kenara yapacağız. Sonra bitireceğiz. Evet, tavşan. Selam tavşancık. Bu da tek vuruşta öldü. Zaten tavşan fazla şey değil. At. Tık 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 diyeceğim. Çok saçma bir ses çıkıyor. <laughs> Sese bak. Eşek. Evet. Hayatımızda da bildiğimiz bir dakika.